Günaydın. Bugün günlerden cumartesi ve biz böyle güzel bir sabah dinlendik. Vallahi uykumuzu aldık. Hazırlanıyordum. Dedim size şu güzel manzaradan kuş sesleriyle açılış yapayım. Güllerimizi görüyor musunuz bahçeden? Efendim canım.
Evet.
Ha aşkım söyle. Dutu görüyor musunuz? Neyin anahtarı? Hepsi şeyde canım, TV.
Birlikte gidelim aynı motorla.
Kırmızı ile gideceğim ben, arkada şey götüreceğim. Sen söyle.
Doğru.
Soğutucu dolabı götüreceğim, evet canım.
Benim benzin ama benzine götürüyorum.
Tamam, sen buradan benzine git. Ben de dolapla şeye gideyim. Dolabı yükleyelim. Hazırlandık. Gidiyoruz. Eski bungalovumuzda kullandığımız eski soğutucu dolabımız vardı. Küçük böyle mini bar gibi bir şey. İçecek dolabı. Onu diyoruz ki benim motorun arkasına yükleyelim. Oh, sahurdan sonra o kadar halsizdim ki sabah kalktım, mutfak temizliğini yaptım, derledim, toparladım. Yatağı topladım. Aras kuzu gelmek istemiyor. Kıyafetlerini hazırladım. Dedim ki hadi gel gidelim, anneanneni görürsün falan.
Dinlensin mi pazar günü?
İstemiyormuş. Evde keyif yapacakmış. İyi peki dedim ben de. Onun kahvaltısını yaptırdık. Şurada yakılacaklar var da. Hele şimdi beklesin. Günaydın canım. Tünaydın.
Günaydın ya.
Yaz geldi artık yani, sıcaklar başladı. Ne giyeceğimizi şaşırır olduk, inanır mısınız? Şu pencereyi açık bırakayım. Çünkü bayağı sıcak çekiyor akşama kadar ev. Ben de gene aynamı kirletmişler. Bu pembe etek almıştım ya. Bursa'da da en son bunu kombinlemiştim. Onu şu gri ince body ile kombinledim ki tişört giyersem üşürüm. Çok kalın bir şey giyersem sıcak oluyor. Ondan dolayı böyle incecik altına atlet giydim. Bununla kombinledim ama montumu alacağım sanırım. Çünkü siz söyleyin adını. Bak gene başladım. Siz söyleyin adını. Dikkat etmem lazım. Çok fazla geçen vloglarda kullanmışım. Uyarı aldım. Montu alacağım. Motorla gideceğimiz için soğuk olur. Yatağı falan toparladım. Evi toparladım. Evde yapılacak bir iş yok. Teras gene o kadar polenli ki inanamazsınız yani. Gerçekten. Evet. Ben hazırım. Kremlendim sadece.
Sen hazırsın da ben hazır mıyım?
Başka bir şey yapmadım. Sen hazır değil misin canım?
Ben hazırım. Bir sor kocana ya. Ben hazır.
Hazır mısın bir tane?
Sen hazır mısın kocacığım? Sen iyi misin?
Hazır mısın kocacığım? İyi misin?
Senin moralin nasıl? Senin bir ihtiyacın var mı?
Senin moralin nasıl bebeğim? Senin bir ihtiyacın var mı canım? Sorayım ha, soruyorum. Dur bugün şunu takayım. Açık renk gözlük takayım. Bunların siyahını şeyde unutmuşum, Resima'da. Şunu takalım bugün.
Sana ben şey saati istiyorum.
İyi misin canım? Bir isteğin var mı? Mutlu musun?
O bu tür kalın var ya.
Hı. Ama dijital şey akıllı.
Baktım ya sana, çok hoş.
Evet tamam, alacağım sana doğum günü hediyesi.
Yani çok hoş. 2-3 yıl sonra bir alırsan ondan hediye olarak.
2-3 yıl sonra mı?
Yani.
Niye 2-3 yıl sonra? Bu sene alırım sana aşkım. Bir çalışmaya başlayayım, parayı bir kazanayım.
Ya
Olur mu canım?
hiç bana değerli bir hediye almadım bu zamana kadar.
Senin hayatındaki en büyük değerli hediye benim ve çocuğumuz.
O başka bir şey. O başka bir şey.
Heh.
Yani demek istediğim şey 200-300 liranın üzerine bir aldığın hediye.
Ha sen şimdi bana altın bilezik <laughs> aldın diye karşılığını artık istemeye mi başladın?
Ne
Kocacığım, canım. Biz mutluyuz aşkım. Böyle sanki sorunumuz varmış, mutsuzmuşuz. <laughs> Ben seninle ilgilenmiyormuşum gibi atmosfer yaratmana gerek yok canım, çiçeğim. Bak bugün gerçekten sen evdesin, istedin, dün yoruldun diye bu saate kadar ne vlog başlattım, ne bir yere çıktım, ne temizlik doğru düzgün yaptım, hani ses olmasın açısından. Derledim, toparladım, sessizce hazırlandım, çıkıyoruz. Yusufçuğumun havlularını geceden yıkadım. Onlar burada ve ıslaklar. Çünkü Yusuf'un dükkanındaki çamaşır askılığına asacağız. Burada limon var. Dükkana gidecekler var. Hazırız. Gidiyoruz. Anahtarlar burada, malzemesini alacak Yusuf. Tıraş malzemesini. Oğlum biz gidiyoruz. Bir şey diyor musun aşkım?
Anne ben de geleceğim.
Emin misin? Ha böyle mi giydin?
Evet.
<laughs> Pijamanı çıkar, tişörtünü öyle giy aşkım. Gel giydireyim seni.
Hayır.
Gel annesinin gülü. Çiçeği. Tatlısı. Burada sıkılacaksın.
Ben bugün dayımlara gideceğim.
Bakarız dayın gelirse. Hadi gel.
Daha 2 gün tatiliz.
Hadi bak. Dayına gidemezmişsin dedi baban.
Ama baba gitmek istiyorum.
Hadi kalk gel. Şu takımı giydireceğim. Biraz daha ince ya, rahat.
Ne diyorsun?
Şöyle küçük bir dolap var. Enerji dolabıymış. Soğutuyor dedi Yusuf. Yeter bana iki katlı. Hem Yusuf'a hem bana içini güzelce bir temizleyeyim. Aras kuzu onu tutacak.
İçecek mi koyacağım?
Yiyecek, içecek annem. Soğuk şey, bu sıcaklarda artık şey oluyor. İçeceğimiz soğuk içinde olur. Bismillah. Haydi bakalım. Yusuf da kendi motoruyla gelecek. Benzin doldurup bir şeye gidecek önce petrole. Yavaş yavaş gideceğim tabii. İyi misin Aras? Ay, çok sıcak ya. Ben hırka cekete geçtim. O kalın montu bıraktım. Niye acaba güm güm ediyor Aras? Kızlar dükkana geldik. Dolabı annemle indirdik. Yusuf daha yeni geldi. Şimdi dün sildiğim yerler kurumuş ve tam çıkaramadığım lekeli yerler çıkmış piyasaya. Şu değil de gerçi. Şöyle ufak defekler. Şimdi onları telle kazıyacağım da. Ay şunları bir asayım. Bugün Nina gelecek Luda'yla. Nina biliyorsunuz Gürcü arkadaşım. İki kızı vardı. Geçen sene gelmişti bana misafirliğe, hatırlayanlar olacaktır. Luda da annemin Rus arkadaşı.
Gelecekler, hep beraber zaman geçireceğiz. Akşam geri gidecekler herhalde, bilmiyorum kalırlar mı. Ama yatılı olsaydı zaten söylerdi bana. Şu kalemleri getirdim. Bu defteri getirdim çünkü bu defterde notlarım var ve bana lazım. Burada hani bir de fiyat listelerim vardı burada. Etiketlemeyi tamamen yapmadan önce bir ona bakmam lazım. Annemin mutfaktaki ampulü çalışmıyordu, yanmış. Ona hemen merdiveni götürdüm, taktım. Ampulü yanmıştı çünkü. Şu delikler çok kötü görünüyor. Onları kapatmak için şöyle belki şey yapılabilir.
Evet.
Efendim canım?
Ben buna kaç para yazmışım? Say.
Neye bir tane?
Şunlar.
Kasa böyle ortada mı daha iyi olur, kenarda mı acaba? Efendim canım. Canım benim bugün musluğun kesinlikle yapılması lazım. Bir de şu elektrik prizlerimin yapılması lazım. Tamam mı tatlım?
Bunlarda etiket yok değil mi şunlarda zaten?
Şarjım şimdilik kalsın.
Hey.
Efendim canım.
Şunlarda etiket yok değil mi?
Hayır, onlara daha etiket koymadım canım.
Koyma.
Tamam tatlım. Bana şunları takmaya yardım eder misin? Şu Aras'ın yeleğini lütfen. Şunu askıla. Canımın içi. Ben de kendi ceketimi askılayayım.
Yerin çok iyi.
Yerim güzel mi? Kasa olarak değil mi?
Çok.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Heh. Şurada yardım edeceğim. Evet. Ondan sonracığıma şurayı sildim. Bunların ayrıntılı temizliğini yapıyorum ama villada suyu doldurmam lazım. Senin oradan sürekli su taşımak zorunda kalıyorum. Neden diye soracak olursan biliyorsun. Çeşmemin başlığı olmadığı için sürekli oraya gidip bir de buradaki lavaboyu falan yıkamam lazım. Baksanıza şu hale. Bir de seninle belki şu aynaları bugün halledebilir miyiz? Buraları dün sildim güzelce dip köşe. Damacanaya su doldurdum, çeşmeden getirdim. Hani ani bir şey lazım olur. Şu çöp atılacak. Yani şu şeyleri sildim, yerleştirdim ama lavabo yıkanmadı. Bol suyu bulamadım çünkü. Bunu çöpe atayım. Bunu da yıkayayım getireyim. Bir de şey vilada suyu. Bu dolabı silmek için su hazırlamam lazım. Belki yıkanabilir, bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Annem müzik açmış da. Heh. Canım kovaya su istiyorum birazcık. Sana zahmet. Heh.
Tatlım senin şeylerin asılacak. Havluların asayım mı?
Asarım ben sana. Asarım ben.
Sen asar mısın?
Ben sana asarım, bırak sen bana.
Tamam canım.
Ne işin yapıyorsun? O işi almışsın. Ulan bize de haber veriyor. İnsan biz de geldik. Lan ne olacak lan? Vallahi. Hı. Ne, ya işi çok bacana para çoksa biz orada geldik kanka, ayıp ediyorsun. Vallahi billahi ya, ne olacak ya? Ne yapıyorsun?
Çocuğa şaka yapma, kalbine inecek çocuğun. Doğan.
İyi, kolay gelsin. Ne al, ne iş yapıyorsunuz? Kaç günlük?
Ay Yusufça çok fena.
İyi, Allah bereket versin. İyi, iyi güzel bacım. İyi, ne yapayım?
Dışarıya çıkar istersen havluluğu canım.
Kapat hadi. İyi bacım, iyi iyi güzel. Bayram falan zaman harçlığımız çekiyor kanka.
Ama bunun birbirine niye bacanak diyor hiçbir fikrim yok.
Güzel oldu. Emre Bacım herhalde.
<laughs> Bacanak. Neden dediklerini bilmiyorum. Kovaya suyumuzu dolduralım ama önce bir Selime Sultan'a bakalım mı?
İyi yapmışsın kanka, o da sağda solda.
Selime Sultan'a bir günaydın diyelim. Ben dedim de hadi siz de bir deyin.
Ha iyi güzel bacım.
Havluluğu dışarıya çıkardı. Dün motorumun şarjını doldurdum. Böyle gölgeye alıyoruz motorları çünkü feci bir güneş başladı artık. Vallahi makineden çıkardığım gibi poşete doldurdum. Ne yalan söyleyeyim, şey yapmadım, katlamadım. Yalan söylemiş olurum katladım dersem. Heh. Bunları asacağız.
Gün ortasında gelişmelerle sizlerleyiz. Türkiye yarın sandık başına gidiyor.
Buradan buraya gidiyor.
Liderler ve adaylar sahada, partiler son hazırlıklarını yapıyor.
Yarın seçim günümüz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da seçmene seslendi. Mevcut İstanbul yönetimini eleştirdi.
Selime Sultan günaydın. Günaydın.
Erdoğan, bu şehir kimsenin atlama taşı değildir ifadesini kullandı.
Bakayım canım.
CHP Genel Başkanı Özel Merkezi TV ile konuştu.
Daha kaynamamış canım. Ampulünü değiştirdik.
Seçmenlerden oy istedi.
Bozulmuştu burası.
Özel, sizi iktidara sarı kart göstermeye davet ediyorum dedi.
Arası süt istiyor herhalde.
Cumhurbaşkanı
Ninoşka geldi. Bizim stil hanımefendi bakıyor şimdi. Onun puan verecek. Hangisi güzel, ne güzel. Çok büyük değil, çok küçük değil diyorsun değil mi Ninoş?
Yok. Güzel.
Bunu kendime alayım dedim.
Çok güzel.
Sonra dedim ki hangi göbeğe giyeceksin Nigar?
Лучше вот эту одень, вот на эту.
Şey, длинная, потому что.
Değil mi?
Senin stilini görelim hanımefendi.
Normal.
Nasılsın? Ne var ne yok.
İyiyim vallahi, ne yapayım?
Biz özelden zaten görüşüyoruz da hadi benim kızlar için de çekeyim. Как настроение?
Ой, хорошо.
<laughs> Bakımlı anne. Kızlar da gelmiş. Onları da birazdan çekerim.
Merhaba.
Ondan sonra bir selam vereyim dedi. Gidecek, geri gelecek. Akşama vakti olursa otururuz birazcık.
Güzelmiş vallahi. Rengarenk, cıvıl cıvıl.
Sen yemeğe gelecek misin akşam yemeğine?
Hiç bilmiyorum. Bir gideyim ona göre.
Ona göre haber ver.
Gideyim.
Çünkü annemin menüsünde balık var.
Çünkü biz aslında daha erken çıkacaktık da.
Evet, biraz şey oldu.
Çıkamadım çocuklarla falan.
Olsun olsun olsun. Sen Antalya'dan geldin çünkü değil mi?
O yüzden. Hı hı.
İyi güzel bakalım. Öyle bir dolaş bakalım. Genel hissin nasıl? Понравилось?
Valla şey beğendim ben böyle yeşili böyle çok var ya, çok güzel. Böyle cıvıl cıvıl yazlık böyle çok güzel, evet.
Renkli renkli değil mi? Hı, evet. Evet evet canım.
İçini açıyor böyle siyah falan çok yok.
Evet.
Hatta hiç görmedim.
Evet, çok siyah yok, hiçbir şey koymadım. Şöyle birkaç tane olanları da zaten şuraya sıraladım.
Ama kumaşları güzel midir?
Evet. Da.
Ha, качество хорошее реально.
Da canım sağ ol.
Вот эти тоже. А, вот эти как пора тоже.
Da iliştim. Selam prensesler.
Красивая девочка.
Hele konuşun bir şeyler. Dur burada muhabbet var.
А? Красивая девочка.
Волосатая очень.
Но
Kızları çekeyim.
Она круглолицая.
это для людей.
Мама, папа и внук.
Hele bir konuş sen, bıdı bıdı konuşuyorsun ya.
Меря тоже была Ребенку смотрела, рисовала сейчас лежит.
Давай рассказывай. Güzelliğe bak. Bak bana. Ay seni yerim. Sen de çok güzelleşmişsin prenses.
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Aras sizi gördü, utandı. Bekliyordu aslında ama heyecanla.
Evet. Когда родилась? Сколько сейчас ребенку?
Neyse Göynük'ten gidip geldikten sonra kaynaşırsınız.
Да ты что?
7 марта она родилась у меня.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor okul?
İyi gidiyor, alıştım.
Да, ей вообще, ну, это сам назначили 8 марта.
Annesi gibi kokoş modayı da takip ediyor.
Alıştım.
Она один день поторопилась, девочка захотела за один.
Sevgiler yapın herkese sizi izleyen.
А, как Мира моя.
В
Ay valla
Мира тоже, наверное, 10 дней
Анталии,
Nina gibi
прошел.
Кострома, где мама рожала, где наша Нигерка рожала.
beceremedik biz kız yapmayı. Bak peş peşe iki tane kız maşallah. <laughs> Yerim ben sizi. Güneş bir baktı buralara var ya, ortalık kavruluyor. Oğlum kaçtı yukarı. Yusuf'un müşterisi var. Annem balık çıkardı. Hani misafir de var ya, Lu da burada olacak zaten yemeğe falan.
Lidoçka'yı sonra gösteririm.
Почему-то мы думали, что он будет, наверное, ревновать.
Kuşum. Kızlar orada oturuyorlar. Gidip kaynaşsana onlarla. Utandın mı sen? Bakayım Nina seni öyle öpmüş ki şey çıkmış yanakta. Ruj. Oy kulağın orada. Seni ben yerim.
Он на русском разговаривает?
Bak bak geldi. Aras bu çok cana yakın. Bunu gezdir biraz. Bak dolaştır. Şöyle pasajı dolaştır.
Pasaj.
Bizim bebişin videolarına bakıyorlar. Ada Selin. Buraya işte burası çarşı ya. Bu çok meraklı.
Так никто помогает.
Bizim dükkana götürebilirsin. Babanın oraya götürebilirsin. Sor ismin ne diye. Как тебя зовут? Hı?
Burası amca.
Hı?
Annem Rusça mı konuşuyor?
Evet, Rusça da konuşuyor, Türkçe de konuşuyor. Evet. Evet. Hadi tanışın siz. Ben misafirlerimle ilgileneyim birazcık. Anam öyle ne ettik benim nerede 3 tane vlog. Bir taneyi bile bitiremedim, inanır mısınız? Çocuklar yukarıdalar. Annem onlara dinlenme odası yapmış. Bir bakalım nasıl bir şey yapmış. Bizim geçen seneki restorantımızdan Lena vardı. Buradaki Simen sitelerinden kalıyordu. Hatırlarsınız belki böyle toplu toplu siparişler verirdi. Patatesli, peynirli, kıymalı mantı falan, çiğ börek.
Merhaba.
Sizin ne keyfiniz güzel. Ne? He?
Ben Thomas izliyorum.
Oh, annem bunlara böyle yatak getirdi. Burada keyif yapacaklar. Ezel kuzu da geldi babasıyla. Öğlen pek sevindik. Sonra bunlara hacı dedelerine ısmarladı. Pide.
Pide.
Oy oy oy. Kayınpederim aradı. Şu eski komşumuz Hasan abi teleferik restoranda pide falan yiyormuş.
Suya düştü hayalim.
Çocukları götürdü Yusuf.
Ne olacak şimdi bu halim?
Onlar orada yemeklerini yedi geldiler.
Anne, anne Ezel aşağı inerken sen gelir misin? Yardım et.
Tabii tabii bana seslen, ben indiririm.
Ben indiremiyorum.
Tamam. Müşteri vardı anlayacağınız, çok şükür. Siftahımızı bugünün yaptık. Sonra bitki çayı istediler. Onlara bitki çayı demledik. Oturdular. Yanlarına bir çocuk getirmişti, torunu Lena'nın. Ondan sonra annem arkadaşıyla, misafiriyle ilgileniyor. Şurada ben de diyorum ki müzik seti niye çalmıyor? Meğerse fişini çekmişler. Aras şarj takmış buraya. Hı. Bir tane arsız bir kedi var kızlar. Sürekli mutfağa giriyor. Şey verdik. Annem balık yaptı şeye, Luda'ya, misafirine. Balık kılçığı verdik, yemiyor. Ne istediği belli değil. Vallahi mutfağa da kedi müşterinin yanında alışırsa çok kötü olur diye tabii. Nereden geldi ses? Ana. Bunun sesini açılmış. Tüh, yanlış şey takmış.
Bunu geri kapatalım da. Şu teybin fişi lazım bana. O da ta nereye gitmiş bakar mısınız? Ben geçen gün herhalde annemin dükkanında mutfak sevmiyorum, çalışmak istemiyorum diye büyük konuşmuşum. Bugün bütün gündür annemin mutfağındayım. Gelen giden müşteriler. Ondan sonra Luda'ya balık falan yardım ettim. Balığı anneme temizlemeye yardım ettim. Sonra annem hani arkadaşıyla otursun biraz zaman geçirsin diye arkasından şimdi topladım. Elimde balık kokmasın diye çamaşır suyuyla ellerimi yıkadım ama dükkanıma geçip ellerimi kremlemem lazım. Kardeşim geldi Ezel'le. Dedi ki abla yapabileceğim, yardım edebileceğim bir şey varsa söyle. Dedim ablacığım benim ev dükkanda yapılacak eksikleri söyledim. Yusuflar şimdi gittiler eksikleri almaya. Çeşme lazım benim dükkandaki lavaboya çeşme takılacak. Bir de Dyson alıp gelecek yapıştırıcı. Aynalarım yapışacak. Bugün yetişebilir miyiz o işleri bilmiyorum. Saat oldu zaten 4. 4 oldu. Hiç enerjim yok ama koşturmaya çalışıyorum. Akşam iftar annem dedi ki ben size balık gönderirim. Hiç dedi kendinizi yormayın. Bir tepsi balık yaptı. Sizin hakkınızda dedi size gönderirim. Ama gelin görün ki Yusuf fırında balık sevmiyor. Ben yemem dedi. Ben seve seve yerim. Aras yemez. Ben kendi payımı götürürüm olmazsa. Benim beylere gene bir şey hazırlarım. Ya benim bu işte dükkana geldiğim zaman eve gittiğimde yemek sıkıntısı galiba başlayacak gibi görünüyor. Çünkü buradan giderken de iftara acil acil yetiştirmek zor oluyor. Ha zaten iftardan sonra bir sorun olmaz. Burada annem hazırlar, ben hazırlarım, beraber alırız falan. Hazırlar beraber yeriz. Onda sorun yaşanmaz ama anneme bugün yardım ettim. Ayaklarım ağrıdı. Luda buradaydı. Daha şey geri gelecek. Nina gitti. Göynük'te bir arkadaşı varmış. Onunla görüşüp geri gelecek. Onunla da biraz otururuz. Ama geç de gelebilirim dedi. Bilmiyorum, onun gelme saati geç olursa ben büyük bir ihtimal 5-6 gibi kapatıp gidiyoruz ya biz ev dükkana. Ama bir saat sonra Yusuf'un müşterisi var, aradı falan. Yani böyle o kadar karmaşık bir düzensizlik içerisindeyiz ki tahmin bile edemezsiniz. Bugünkü vlogu bitiremedim bile. Hiçbir şey çektim ya da ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. Kamerayı daha yeni elime aldım. Bugün belki şöyle yaparım, hani arkadaşımla ilgilenirim falan. Şimdi onlar oruç tutmuyorlar. Onlar işte çay kahve hazırlarken mesela Luda yemek yedi, yemek hazırladık falan. O kısımları çekmek istemedim açıkçası. Şimdi biz oruçluyuz. Onlar yiyorlar, içiyorlar. Biz onların yanlarında bunları da videoya çekmek istemedim. O yüzden bugün böyle misafirlerle ilgilendiğimiz bir gün oldu söyleyeceğim size. Yarın zaten seçim var. Dükkandan sonra seçimden sonra gelir dükkanı açar mıyız bilmiyorum. Kafa gitti bende. Bugün de hava o kadar sıcak ki inanamazsınız. Şu eteği giydim ama Şu inceyi giymişim Allah'tan. Ona rağmen terledim. Tripodumu da buraya getirdim koydum dedim çekim yaparım ama nerede? Neyse Ezel'in geldiği iyi oldu. Bu arada Luda bana allık getirmiş hediye. Nasıl, güzel mi? Tatlı şeftali rengi böyle. O seviyor benim böyle şeyler sevdiğimi. Eli boş da gelmez her gelişinde. Bir de böyle lahana ve havuç sıkıştırılmış böyle salata gibi bir çeşitleri var onların. Ondan getirmiş. Sağ olsun. Evime birazcık götüreceğim. İftarda yerim diye düşünüyorum. Annemler tadına baktı da beğendiler. Ben bir yandan Ezel'in arabasına bakıyorum. Ezel çocuklarla oyun oynarken arabayı bir sağa bir sola oynatırken kaybettiler herhalde. Sonra aklına gelirse arabam nerede nerede diye bir de şey olmasın, ağlamasın. <laughs> Ezel.
Эзель.
Ezel dişini bir kere göster Luda'ya aşkım.
Göster bir tane.
Luda'ya o kadar sevimli geliyor ki Ezel'in şimdi tek dişi ya, diş değiştirme.
Мне нравится <laughs> его одежда.
<laughs> Artık diş değiştirme döneminde.
Пожалуйста.
Aşkım ne çiğniyorsun sen gene?
Один зуб.
Nenesi torununa kavuştun mu nenesi?
Bisküvi yiyor de şey ablası ablası.
Hadi bay bay yap Ezel, senle kapatalım vlogu.
Ben çok merak ettim, bunu kim unuttu?
De. Belki şeyin anne Yusuf şey İboşkan olabilir. Ezel uykusu geldi birazcık da. Ezel.
Я тебе тоже говорю, он будет спать.
Ya когда вот снимаю, ne zaman şey video çekmeye başlasam anons geçiyor. Farkındasınız değil mi kızlar? Vallahi sanki benim böyle inadıma. Ezel bir bakar mısın halacığım? Herkese bay bay yap. Kuşum. Kuşum.
Bir bak halaya. Halaya bir bak.
Kuşum kuşbaşılı kaşarlı pideyi gömmüş gelmiş. Oh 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 tabi tabi.
Valla.
Bu da seviyor ya hamur işlerini.
Seviyor da neredeymişler ki?
Şeyde teleferik restoranttaymış.
Ha şurada.
Hasan abinin yanında. Ha.
Ha ben de diyorum onlar oradan geliyor.
Müşterisi geldi Yusuf'un. Yusuf'u aradık, o şimdi gelecek. Biz vedalaşıyoruz. İlk vlogu bari bitirelim de ikinci vlogu da Allah kerim. <laughs> Biz kızları bulunca, misafiri bulunca unutuyoruz çekim yapmayı. Bay bay yapsana Selime Sultan.
Bay bay.
Onun şimdi kafasına 40 tane tilki dolanıyor. 6 kilo siparişi var, tamam mı? <laughs> Karışık Lena ona sipariş verdi. O şimdi on yardım edeceğim canım.
Sen bana yarın yardım edecek misin?
Şimdi sen 6 kilo dedin ya, Yusuf alttan böyle yapıyor. Yani sakın sokulma.
Ne demek o? Aa şaka mısın?
İstemiyor. Tabii canım, kıyamıyor ya bana.
Ciddi misin?
Vallahi. O hiç kıyamaz biliyorsun. Şok olmuş gibi.
Ne kadar ayıp.
Ben de şey gibi oldu. Kendimi burada övermiş gibi sanki kıymetliyim ben gibi.
А с кем она разговаривает, я не понимаю.
Yok ama öyle.
Vermiyorum.
<laughs> Luda diyor ki bu kız kimle konuşuyor?
А, ты работаешь?
Evet şu anda.
А, canım benim, pardon, я не
Ay. Öpüyoruz sizleri kızlar. İkinci vlogda inşallah belki de yarın görüşürüz artık.